Çizgi Roman Evreni kanalına hoş geldiniz. Diğer fırtına askerleri ile çarpışmak adamlarıma uymuyor. Teslim olmaları hayatların ve cephanenin gereksiz yere harcanmasını önlerdi. dokuz yüz sekizde kardeşin var değil mi? Bir yüzbaşı. Evet lordum. Ama bu öneriyi yapmamın nedeni o değildi. Ateşkes olmayacak. Teslim almak da. Kaç kişinin öleceği umurumda değil. Derslerini vererek bir örnek teşkil edeceğiz. dokuz yüz sekiz hain ve hepsi öldürülecek son kişiye kadar. Yarın saldırıya bu takım liderlik edecek. İzliyor olacağım. Eğer herhangi bir tereddütte kalırsanız, sizi kendim öldüreceğim. Bir şey mi istiyorsun? İstediğimde hissedeceksin. Sit. Pislik. Geri çekileceğiz. Hemen. Bu yanlış Teğmen. Bunu söyleyemezsin. Kar. Bana değil. Dinlemelisiniz. Teğmen. Hondo haklı. Belki dokuz yüz sekize katılmalıyız. Ve Fele. Ya da çekip gidebiliriz. Savaştan, dört yüz yediden, ordudan. Belki dokuz yüz sekizin kaçması için bir yol bulabiliriz. dokuz yüz sekiz olmazsa savaş da olmaz. Ne yapacağız Teğmen? Düşünceniz. Bilmiyorum. Hey çaylak, bir askerin ilk görevi nedir? Uh! Kendi üstünün emirlerine uymaktır çavuş. Doğru çaylak, kesinlikle doğru. Biz soru sormayız. Biz görev seçmeyiz. İşimiz görevi tamamlamaktır. Neye mal olursa olsun. Bizim görevimiz bu. Ben görevimi yapacağım. Başkası var mı? Ben Teğmen, sanırım. Varım. Evet. Hondo? Biliyorsun çavuş, bu görev zırvalığı bazen canımı çok sıkıyor ama. Evet, sizinleyim.
Öğlene doğru ana kaleye sızdık ve dövüş koridorlara taştı. Saldırmaya devam ettik. Aceleyle büyük ana salona girdik. dokuz yüz sekiz üst kattaki yürüme yollarına silahlar koymuştu. Bu Vax'ın dikkatini dağıttı ve başka bir tehlikeyi görmesini engelledi. Kahretsin, Vax'ın parçaları ve şarapnel parçaları üzerimize saçıldı. Elimden geldiğince Teğmen'e siper olmaya çalıştım. Sonra Gistang'ı kaybettik. Kullandığı büyük silahla ilgili bir problem vardı. Tüm o ekstra güç paketleri Blaster ışınlarına karşı savunmasızdı. Gistang tamamen gitmişti ve çavuş Harkas'ı da savurdu. Yas tutmanın zamanı değildi. Savaşmaya devam ettik. dokuz yüz sekizde öyle. En acı sonlardan birine doğru. Çavuş Harkas kurtulmuştu ama acil tıbbi bakıma ihtiyacı vardı. Her şey sonuçlandığında bile bizim için tam olarak bitmemişti. Hala bir savaşımız daha vardı. Darth Maleval. Teğmen Cassel. Bir mahkumu öldürmedim. Sadece senin için. Kardeşin yüzbaşı Jared Cassel. Bu adam imparatorluğa ihanet etti Teğmen. Senin bağlılığın da şüpheli. Hey Gil, seni bu koşullarda görmekten üzgünüm. Bağlılığını ispatlamak için onu öldürmelisin ya da sen de suçlu sayılacaksın. Hayır. Kahrol, o görevini yaptı. Bu yanlış. Yap Gil. Beni kurtaramazsın ve ikimizin de burada ölmesine gerek yok. Sorun değil, yap, hayır. Görevden, hayattan daha önemli şeyler var. O zaman ikiniz de hain olarak öleceksiniz. Sen de onunla öleceksin, pislik Sith.
Bir Sith Lord'unun kolayca öleceğini mi sanıyorsun? Eğer bir hainin öcünü almak istiyorsan, o zaman sen de hainsin. Sith'in tüm düşmanları ölecek. Daha sonra üst mercilere Maleval'in savaşta öldüğü bildirildi ve Kar'ın Gistang'i alan aynı patlamada buharlaştığı söylendi. İnanıp inanmadıklarını bilmiyorum, rapor böyleydi. İyi atıştı asker. O zamandan beridir Hondokar'ı görmedim. Tıbbi droid onu götürmeden çavuş Harkas'ı gördüm. Belki yarı makine yarı insan olarak döneceğim ama döneceğim. Yedek askerler seni bulacak. Onları hayatta tut Trask. Ben dönene kadar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Artık bir çaylak değilim çavuş. Hayır. Sen artık gerçek bir askersin. Kendine iyi bak Trask. Özür dilerim asker. Fakat Joker takımını nerede bulacağımı biliyor musun? Benim. Sen çaylaksın değil mi? Sana bir öğüt. Şu ana kadar öğrendiklerini unut ve önümüzdeki birkaç günü atlatmak istiyorsan öğrenmeye hazır ol. Hayatımın bir önemi yok. Ben yalnızca imparatorluğa hizmet etmek istiyorum. Evet, evet. Pekala bunu en iyi hayatta kalarak yapabilirsin çaylak. Haydi gel. Ranzalarımızı bulabilecek miyiz bir bakalım. Son. Devamı için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.